Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şeftalili ters kek yapacağız. Şimdi başlayalım. üç tane şeftalim vardı evde ve ben de değerlendirmek istedim canlar. Şöyle koyacağım. Evet. Döşedik altını. Şimdi de şekerimizi karamelize yapalım. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum tavama. Şekerimiz yavaş yavaş eriyor. Ve çok güzel olmaya başlıyor. Şekerimizi şimdi ekleyelim. Biz için üç yumurta, bir su bardağı toz şeker. İyice köpüklendikten sonra bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Ve sütümüzü ekliyorum, bir su bardağı. Sütümüzü de ekledikten sonra teker teker hepsini çırpıyorum. Bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bir pakette vanilya ekliyorum. Toplamında iki su bardağı un ekleyeceğim. Kontrollü şekilde unumu ekliyorum. Yeterli. Kekimi şeftalilerin üstüne ekliyorum. Bir iki kere tepsimi böyle vurduktan sonra, bütün havasını aldıktan sonra yüz yetmiş beş derecede otuz dakika pişmesi yeterli oluyor, fansız derecede. Kekimiz piştikten sonra bir de kontrol edelim kürdanla. Tertemiz çıktı. Kekimiz pişmiş. Şimdi çevireceğim ben kekimi. Haydi bismillah. Kabıma alıyorum. Alalım. Oo, çok güzel olmuş.
Biraz soğusun, sonra dilimleyeceğim. Canlar, kekimi ters çevirdiğimde şerbeti akmıştı. Onu bekleyince tekrar içine çekiyor. Onun için soğumasını bekledim. Çekti içine. Şimdi bir dilim alacağım. Bir de çatal testi yapalım. Çok güzel olmuş. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. Kapatsın mı?